Şimdi doğrusu benim maç beklediğim gibi geçti. Çünkü Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de 3 puanı böyle canhıraş bir şekilde isteyeceklerini ummuyordum. Özellikle ligin başı olmasından dolayı ki bunu sahada da gördük. Fenerbahçe cephesinden yorumladığın zaman hala da Fenerbahçe kimliğini bulmaya çalışıyor. Oyun kimliğini, takım kimliğini bulmaya çalışıyor. Hoca hangi oyuncudan hangi bölgede verim alabilirim onu keşfetmeye çalışıyor. Tabii 14 tane yeni transfer var. En önemlisi de bir tane de teknik direktör transferi var Fenerbahçe'de. Dolayısıyla kimin ne yapabileceğini hoca da daha bilmiyor. Oyuncular da kendilerini nerede göstereceklerinden tam emin değiller. Galatasaray tarafından baktığımızda 2'de 2 ile geldiler derbiye. Onlar için işler biraz daha iyi gidiyordu. Ama artık şu da kalmadı arkadaşlar. Siz de takdir edersiniz ki bu pandemi koşullarından dolayı ev sahibi ya da deplasman ayrımı diye bir şey yok. Hele uçak kullanmadan bir maça çıkıyorsanız zaten deplasmana çıkmış sayılmıyorsunuz. Otobüse bindiniz, meşalelerle deplasmana gittiniz. Yani iki takım da ne kendi evimdeyim diye saldırabiliyor ya da diğeri deplasmandayım diyerek kendini biraz daha geri çekebiliyor. Ya tam da benim düşündüğüm gibi geçti. Yani Galatasaray da çok tatminkar şey değildi, tehditkar değildi. Fenerbahçe de biraz pozisyonu koruyarak pozisyon bulmaya çalıştı, gol aramaya çalıştı. Çünkü günün sonunda bir puan iki hocaya da eksi yazmayacaktı. Nitekim de öyle oldu.
Hocam geçen hafta biz maç öncesi yayını yaptığımız zaman ya herkeste şöyle bir iklim vardı abi. İşte çok Galatasaray ezici favori. Oturmuş takım. Gerçekten lige de iyi başladılar. Özellikle üretkenlik açısından, ofansif futbol açısından çok kötü sinyaller vermediler. Ben geçen programda da söyledim. Top ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçtiğinde Galatasaray'da Feghouli, Belhanda, Falcao, Arda, hatta Taylan top yapabilen oyuncular ve ciddi can yakıyorlar. Ve herkes de Fenerbahçeliler dahil biz bu maçı kaybettik. Galatasaray ağır favori duygusu varken biz geçen hafta dedik ki yok abi bu derbilerin havası başka olur dedik. Sen özetle abi maçı. Sen detaylıca izledin, akşam yayın yaptın. Fenerbahçe nasıl oynadı veya planladığın gibi oynadı mı?
Yani takım hazır değildi diye bakabiliyorduk geçen haftaya kadar. Ben bu maça kadar öyle bakıyordum abi. Ama bu maçtan sonra o ışığı, tünelin ucundaki ışığı gördüm yani. Bu hafta yaşadığımız şey orta sahadaki kısırlık, orta sahadaki Üreten sihirli ayakların çalışmaması. Ama Ozan'ı bir kenara koyuyorum. Ozan çok başarılı dün akşam. Çok güzel baskılar yaptı. Fenerbahçe'nin oyuncusu olduğunu gösterdi. Artık kilolarıyla falan da uğraşmazlar herhalde bu saatten sonra. Basının masının gazıyla. Taraftar ne yapar? Futbolcuyu gaza getirir. O taraftardan mahkum oyuncular. Yani dün bence taraftar olsaydı kartların rengi çok daha farklı olurdu. Daha çok fauller olurdu. Kavga gürültü de olabilirdi. Gerginlik de olabilirdi mesela. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bence benim de dün bahsettiğim gibi bir hamle hatası yapmış olabilir hoca. Deniz'i tutarak sahada.
Eyvallah.
Ama bir puan da iyi bence.
Eyvallah.
Çok iyi. Ve ışığı da gördük. Önümüzdeki hafta ben Samatta'nın 11'de başlayacağı bir Fenerbahçe ve daha üretici, üretken bir orta saha ve 3. bölge diyorum. Daha iyi geçeceğini düşünüyorum Karagümrük maçının.
Abi biz artık şunu biliyoruz. Modern futbolda maçı kazanan abi orta sahalar. Orta sahayı kontrol eden, orta sahayı tutan, oyunu tutuyor, oyunu kontrol ediyor. Fenerbahçe dün belki ilk yarı orta sahayı kazanamadı ama ikinci yarı bence çok inanılmaz bir top oynadı. Yani 45 ile 75 arasındaki futbol çok doğru bir futboldu. Ve Fenerbahçe her an ikinci yarının o 20-25 dakikasında biraz sonra üzerine konuşacağız. Eğer final paslarını doğru verebilse, özellikle Deniz efektif oynayabilse skor bulmamak işten değildi. Fenerbahçe'yi ben çok iyi buldum. Çok diri buldum. İlk 45 dakikada biraz çekinmeseler. Çünkü Galatasaray'ın çok yumuşak bir orta sahası vardı abi. Yani şimdi Taylan ve Belhanda merkeziyle oynuyorlar. Ya senin bu merkezi ele geçirmeme şansın yok. Bunlar topla muhteşem işler yapıyorlar. Ama topsuz oyunda ve savunma oyununda ciddi sıkıntıları vardı. Fenerbahçe bunu efektif kullanamadı. Bu da takım yeni olmasından kaynaklanıyor. Şunu soracağım size. Tek tek gideceğim. Serkan'a soracağım. Abi geçen sene maçı izlerken şu duyguyu ben hissediyordum. Yani ne kadar iyi oynarsak oynayalım abi, kaleye gelen ilk top gol oluyordu. Ya ister bu pozisyon hatası olsun, ister bireysel hata olsun. Yani veya şanssızlık da diyebilirsin abi. Şimdi Fenerbahçe 3 maç oynadı ve 3 iyi takımla top oynadı. Rize'yi bir kenara koyuyorum. Kötü bir takım değil ama Hatay ve Galatasaray gibi ligi iyi başlayan iki takımla oynadı. Ve bir gol yedi abi. Şimdi Fenerbahçe savunma sorununu çözmüştür diyebilir miyiz Serkan?
Şimdi bence çözmüştür. Ben dün akşam da yazdım bununla alakalı. Yani bence dün akşam benim izlediğim stoper tandemi bu lig için kafi, yani yeterli, fazla bile olabilir zamanla. Çünkü ilk defa oynayan bir Tisserand var Lemos'la beraber. Hani uyumsuzluğundan falan bahsedilmişti. Ya Lemos'la Tisserand olmaz falan diye konuşuluyordu. Ama bence bu sene orada Öne çıkacak adam daima Lemos olacaktır. Bir kaptan, oranın kaptanı gibi olacak gibi görüyorum. Hatta demiştim daha önceki yayında da formanın arkasına isim yazdıracak adamlardan bir tanesi olabilir diye düşünüyordum. O özgüven, o ilk geldiğindeki özgüven, ilk maçındaki özgüven bana o ışığı göstermişti. O ışığı, o elektriği vermişti abi. Dün akşam da gayet müdahaleleri yerindeydi. Oranın şeyi gibiydi, kaptanı gibiydi yani o arka tarafın. Bence çok iyi süpürüyor, çok iyi toparlıyor orayı. Tisserand'da uyumsuzluğa rağmen, yani sonuçta uyumsuzluk derken ilk maç abi, onu da yapalım.
İlk maçı abi, ilk maçı.
İlk maç abi, o uyum yakalama şeyinde bazı ürkeklikleri vardı. Bu topa elle müdahalesi falan. Ama onun haricinde ben de onu iyi gördüm. O da maç eksiğini kapattıkça bence çok daha iyi olacak. Senin de dediğin gibi geçen sene geleni yeriz diye bir korku vardı ki öyle bir durum vardı yani hakikaten. Bende de vardı. Birçok milyonlarda vardır. O olmuştur. O durumu yaşıyorduk. Bence artık hoca geriden geriyi toplayarak öne doğru geliyor.
Sorayım. Abi Gökhan Caner.
Bu haftada bence
Özellikle Caner Hüküm.
Şimdi Gökhan Caner, tabii bunu hangi anlamda sorduğunu şöyle yorumluyorum. Takıma katkıları ve faydalı olarak işin saha boyutuyla ilgili sorduğunu düşünerek öyle cevap vermeye çalışayım. Şimdi bu sene Fenerbahçe'nin oyun tarzına baktığımız zaman dörtlü bir savunma anlayışı var ama özellikle top bizdeyken stoperler çok fazla yana açılıp işte Gustavo genelde onların arasına giriyor. Zaman zaman Tolga aralarına giriyordu oynadığı zamanlarda. Gökhan'la Caner ise tamamıyla açık gibi gidebildikleri kadar gidip hem içeriği forvet ortalarla besliyorlar hem de pozisyon almalarına göre kendileri ceza sahası içinde pozisyon yakalayabilecek konumdalar. Ya Gökhan'ın kornerler dahil birkaç tane yan topa da kafa vurmuşluğu var. Hani bu anlamda baktığımız zaman istenilen dinamizmi getirdiler. Çünkü bizim en büyük sıkıntımız bek oyuncular için konuşacak olursak yeterince ofansif anlamda katkı alamadığımızdı. Her ne kadar eskiden de biz bekleri öne çıkararak oynamayı tercih ediyorsak da beklerimizin, hani İsle ve Hasan Ali'den bahsediyorum, daha çok işin savunma yönünün uzmanları olduğu için işin ofans tarafında biraz daha geri planda bırakılıyorlardı. Mecburen önlerindeki oynayan oyunculara daha fazla yük biniyordu. Bizim yaratıcılığımızın, geçen seneki yaratıcılığımızı frenleyen unsurlardan bir tanesi de buydu. Bu sene onları aşacağımızı düşünüyorum. Hem Caner Gökhan'la hem de Novak ve gerekli noktada Nazım'la beraber, rotasyon oyuncularıyla beraber ele aldığımız zaman.
Bizim bu sene
Asıl iyi olduğumuz nokta takım savunmamız. Çünkü şöyle mesela Thiam'ı gördünüz bu maçta. Gerilere gelip top çıkardı.
Veya Sosa bile adam kovalıyor. Hani bunlar bizim aradığımız şeyler, çok fazla alışık olmadığımız şeyler. Ama bu sene Erol Hoca muhtemelen kendi tarzını da şimdiden takıma şey yapıyor, dikte etmeye başlamış. Yani herkes koşacak, herkes elinden geleni yapacak, herkes topun arkasına geçecek gibi bir anlayışı var. Ve bu takım savunmasının oturmasını da ben buna bağlıyorum. Aynı şekilde hücum tarafında çözdüğümüz zaman ki bu tamamen beraber oynamayla alakalı.
Zamanla olacak bir şey ya. Bu biraz oynama pratiğini kazanarak takım aslında o ofansif zenginliği sağlayacak gibi gözüküyor ki.
Hı? Tamam, top sende o zaman.
Şimdi abi dünkü karşılaşmada iki tane kritik an var abi. Aslında onları, o anları, çünkü derbiler aslında anlarla anlatılıyor, öyle söyleyeyim. İki tane kritik an var. Bu kritik anlardan bir tanesi ilk yarıda Caner'in baskıyla kazandığı top, Valencia'nın aldığı pas ve direkt olarak Deniz Türüç'ün önüne bıraktığı top. Belki sağ ayağını kullanabiliyorsa da Deniz çok net bir vuruşla skor yapabileceği pozisyonu Fenerbahçe Deniz yüzünden kaçırdı. Bir daha bir sizi kafanızı biraz böyle kapatacak ama şu pozisyon. Ben dün bu pozisyonu gruptan paylaştım.
Bu pozisyonda kanser olur Fenerbahçe taraftarı.
Serkan da akşam bunu, evet abi, Serkan da dün akşam bunu Twitter yayınında bayağı uzun uzun işledi. Şimdi buradaki fotoğraf enteresan bir fotoğraf. Çünkü Deniz bu futbolcu. Ön tarafta muhtemelen Valencia o koşuyu yapıyor ve Erol Bulut da eliyle Valencia'yı gösteriyor.
Evet.
Fakat Deniz bu topu Valencia'ya değil, önünde bulunan muhtemelen ya Ferdi ya başka bir oyuncu oraya gönderiyor ve Fenerbahçe çok net bir pozisyonu burada ne yazık ki kaçırıyor, kaybediyor. Şimdi
Sanırım Ozan.
Abi o görüntüyü bir daha getirir misin?
Sanırım Ozan.
Bir daha getirir misin görüntüyü? Bak abi solunda kim var?
eyvallah.
Sosa sanırım.
Deniz'in Sosa.
Sosa var abi. Sosa var.
Bak o topu Sosa'ya verse o bile oraya atardı onu. Anında oraya atardı. Bak hiçbir şey yapmasın. Yani o atmasın abi. O Sosa'ya versin orada. En yakınındaki adam zaten yani böyle ne bileyim çok basit tekniği olan bir futbolcunun bile bunu düşünmesi lazım. Bak Sosa'yı görürsün orada. Sosa'dan aldın. Kimden aldı onu hatırlamıyorum. Topu kimden aldı? Arkasından mı aldı? Sosa'dan mı aldı? Ama Sosa'ya geri veririm abi. Hiçbir şey yapamasam. Sosa var orada ya. Tangocu var abi.
Ama abi çok çok net bir pas, çok net bir pas imkanı var burada ya.
Ya onu atması lazım. Valencia'ya yollaması lazım. Çok kolay. Ama işte hiçbir şey yapamıyorsan Sosa'ya ver. Sosa'yı yuvarlasın abi Valencia'nın önüne yani. İşte bu Saniyelik düşünceler.
Abi şimdi Serkan şeyi sorayım sana. Fenerbahçe taraftarının her sene taktığı bazı oyuncular var abi. Ya bu oyuncular yani bir şekilde Fenerbahçe taraftarı için o senenin kurbanları oluyor. İşte Hasan El'de biz bunu yaşadık. Alper Potuk'ta yaşadık. Daha önce birçok farklı isim vardı böyle Fenerbahçe taraftarının kurban seçtiği oyuncular. Ya Deniz için ya bir kurban mı yoksa gerçekten abi bu pası verememek büyük bir oyun görüş eksikliği. Yani bunun başka bir açık çünkü yeteneği var bu adamın. Ya bu adam yeteneksiz diyemeyiz. Bu adamın bu pasları atma becerisi var. Fakat Deniz'de ne problem var abi? Yani geçen hafta son dakikada Hatay maçını çok net bir pozisyonunda yan tarafı vermek yerine Sosa'ya kaleye vurmayı tercih etti ve vuramadı zaten. İşte bu hafta iki tane net pozisyon var. İkisinin de kahramanı Deniz. Abi Deniz Fenerbahçe'nin neresinde abi? Artık ana rol oyuncusu mu, rotasyon mu, gider mi, kalır mı? Ne diyorsun Serkan?
Şimdi ben Deniz geldiğinde sevinmiştim. Sevinen insanlardan bir tanesiyim. Eski kapanan hesabımda da bununla alakalı yazdım, hatırlıyorum. Faydalı olacağını düşünüyordum. Ama Deniz'de bir sorun var. Deniz yaptığı hataya kitlenen bir oyuncu. Ya da bir önceki haftaya kitlenen bir oyuncu. Yani devamlılığı olmayan bir oyuncu. Şimdi ben onu yayınlarımda da söylüyorum, yazıyorum. Deniz teknik bir oyuncu ama yani bir durum var ki o oyun zekasının önüne geçiyor. Ya da oyun zekası yetersiz diyebilirim yani. Şöyle söyleyeyim. Yani işte oyun içinde 10 dakika var. İşte 20 dakika yok falan. Böyle bir durumları var. Kopuklukları var. Ya da bir maç iyi, bir sonraki maç kötü. İşte kanatta denendi. Bence yetersiz. Olmuyor. Orta sahanın sağında. 10 numarada denedik. Yine aynısı oldu. Ya bir şut çekiyor. Ondan sonra maç içinde kayıp yani. Deniz yok abi. Bence zaman kaybı olacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin de bu sene zaman kaybına ihtiyacı yok. Bence Deniz de o dediğin Alper'le Hasan Ali potasına girmiş durumda taraftarın gözünde.
Öyküm, geçen hafta Serkan şunu söylemişti abi. Biz Samatta transferini değerlendirirken Berk'le beraber da biraz daha teknik açıdan bakıyoruz. Oyuncu nasıl oynar, hangi özellikleri var falan. Tabii biz Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu özellikle Caner ve Gökhan'ın bindirme yaptığı bir takımda nokta santrafor veya işte yabancıların deyimiyle hedef santrafor, target man, uzun boylu, top indiren, güçlü, kuvvetli bir pivot santrafor arıyoruz. Serkan demiş, geçen hafta dedi ki abi bize ya dönerek oynar bunlar. Yani Valencia var, Samatta var, Thiam var. Ki Thiam'ı da herkes eleştiriyor. İşte dün akşam yayıncı kuruluşta çok net bir pozisyonu verdiler. Adamın 50 metre geriye gelip baskı yapıp Sosa ile beraber kazandığı top gerçekten inanılmaz bir savunma performansı. Şimdi Thiam, Samatta, Valencia üçlüsünü düşün abi. Ve bu üçlü özellikle Valencia dün çok çok istekliydi. Acayip arayan bir oyuncu. Yani gücü yok ama yani baskıyı seviyor. Sürekli oyun içerisine giriyor. Sürekli aksiyon alanında Bu üç oyuncuyu değerlendirdiğinde sen Fenerbahçe'nin forvet hattını, forvet üçlüsü nasıl görüyorsun abi? Şimdi değil, sonrası için.
Sözü açılmışken hani herkes, bütün taraftarlar Vedat'ı Fenerbahçe'nin satmak istediğini ve satmak için uğraştığını düşünüyor ama aslında tam tersi. Fenerbahçe yönetimi Vedat'ın kalması için çok uğraştı. Ama oyuncu Avrupa'ya gitmek istediği için gelen teklifleri değerlendirmek durumunda kaldılar. Hani son ana kadar aslında tüm yönetim her türlü özveriyi yaptı Vedat'ın kalması için ama oyuncunun tercihidir. Yapacak bir şey yok. Şimdi Valencia benim oyun anlayışıma göre özellikle tek santrafor oynuyorsanız oranın ideal oyuncusu değil. Ya işte senin demin anlattığın target santraforu, target man'i yedekleyecek, onu destekleyecek bir oyuncu veya ileri üçlünün sağına ya da soluna atabileceğin tarzda bir oyuncu. Şimdi geriye oklar Samatta'ya dönüyor. Tabii Samatta'da daha ilk maçı, hani ilk elin günahı olmaz derler. Bunu ne olumlu ne olumsuz yönde eleştirebiliriz ama background'una baktığımız zaman evet, şu andaki ideal oyuncularımızın içerisindeki formaya en yakın isim Samatta gibi gözüküyor. Hani açık ara.
Açık ara.
Hani burada yarım saat ya da 20-25 dakika kadar forma şansı buldu ama bence bu maç özelinde değerlendirmek çok doğru değil. Çünkü bu maç zaten santraforun kim olduğunun hiçbir önemi yoktu.
Ama şöyle söyleyeyim meseleyi. Ya Serkan, Fenerbahçe'lerin en mutlu olduğu üçlü, forvet üçlüsü Pierre Webo, Musa Sow ve Dirk Kuyt'tı. Bu üçlü hem skorer hem mücadeleci, yani kanatı kapatan, topla gidebilen, ileri geri basabilen üçlüydü. Ve açıkçası 18 içinde de üçü de gol atabiliyordu. Şimdi sence Fenerbahçe forvet attı. Geçen hafta senin söylediğin gibi Thiam, Valencia, Samatta üçlüsüyle mi oluşur? Yoksa Samatta merkezde Ferdi, Sinan gibi daha görece kanat oyuncusu hüviyetindeki atak oyuncularından mı oluşur abi? Sence nasıl bir Fenerbahçe ileri ucu olur bundan sonrasında?
Abi bence benim kafamdaki şablon belli. Ben her zaman söylüyorum. Akşam Thiam mesela tamam bazı pozisyonlarda taraftarların eleştirdiği yerler var ama dediğin gibi fizik gücü Valencia'dan bence iyi şu anda fiziki olarak ama kafa olarak bir düştü. Çıkışa geçecektir. Bence onun yeri yine sol. Samatta da bence merkezde olması gerekiyor. Şu anda elimizdeki mesela Karagümrük maçına onu koyarım. Sağ tarafta da Valencia'yı kullanırım. Valencia'nın şu andaki sorunu fizik abi. Onu biraz daha düzeltirse, Türkiye Ligi'ne alışmak da kolay değil. Şimdi sen Meksika Ligi'nden geliyorsun, Meksika'dan geliyorsun, Tigres'ten geliyorsun, sert bir lige geliyorsun. Düştüğünü görüyorsunuz. Aşırı düşüşleri var. Kendini bırakıyor yere.
Evet.
Yani fiziki yetersizlikten dolayı kaynaklanıyor bence.
Meksika Ligi'ni kafasında sildiği anda, buraya uyum sağladığı anda bir iki hafta içinde bence o da sivrilecektir. Bence o da sağ tarafta olabilir rahatlıkla, süratiyle ve adam geçmesiyle çok başarılı olacağını düşünüyorum. Thiam, Samatta, Valencia üçlüsü uyum sağlarsa rakip yani Allah bizim belamızı verdi diyebilir yani. Öyle bir durum oluşabilir yani.
Yani evet, orada özellikle gezen üçlü içerisinde en önemli, en kritik nokta abi pas alışverişi. Doğru pas alışverişi yapılması durumunda bu üçlü arasında hakikaten can yakıcı olacaklar. Ben %100 katılıyorum Serkan'a. Valencia çok güçsüz. Devamlılığı çok yok şu an itibariyle. Fizik olarak hazır değil ama çok doğru yerlere koşuyor. Çok doğru yerlere top almaya çalışıyor. En önemli şey inanılmaz baskı yapıyor. Doğru baskılar yapıyor. Dün Fenerbahçe'nin birçok pozisyonunda gücü yetmese bile doğru koşularla rakibe baskı yaptı Valencia. Ben çok beğendim. Ama sen dün Fenerbahçe izledin abi. Mevcut kadroyu da biliyorsun Öyküm. Fenerbahçe'nin futbol haklı olsan sen bugün bir transfer hakkın olsa, bir transfer. Nereye alırsın abi?
Hani biz bazen taraftar olarak hep şu yanılgıya düşeriz. İşte demin ismi geçti diye söylüyorum. İşte Visca'yı niye almıyoruz? Sonra ne bileyim Cisse'yi neden forvete almıyoruz gibi hani taraftarlığımızdan gelen bir özgürlükle bunları çok kolay dile getirebiliyoruz ama işin tabii diğer tarafı çok daha farklı. Burada hani kendi yani maaş dengenizden tutun da karşıdaki oyuncunun ailesinin nerede yaşamak istediğine kadar birçok sorun var bir transferin yapılmasında. Hani benim de aslında çok tercih ettiğim bir konuda değil. Hani bu şuraya transfer yapalım. Şimdi Fenerbahçe'nin bir teknik kadrosu var. Ve de onların da üstünde de bir de futbol aklı olarak hepimizin beğendiği, sevdiği oyuncumuz artık işin kravatlı tarafına geçen diyeyim Emre Belözoğlu var. Ve bu arkadaşların da çok ciddi mesai harcadıklarını da hepimiz biliyoruz. En iyi oyuncuyu, en doğru oyuncuyu bulmakla ilgili. Muhtemelen ben şu anda bir mevki üzerinde yoğunlaştıklarını düşünmüyorum. Hocanın bir transferin gerçi sona ermesine de bir hafta kaldı ama yani bence Fenerbahçe bir transfer daha yapmayabilir de.
Abi? Tek transfer hakkın olsa.
Bu tamamen
Bana niye sormuyorsun? Ben saksı mıyım diyecektim de geldin sordun. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi kardeşim bana sorarsan ben Visca hastası olduğum halde ben Callejon diyorum. Callejon'u alabilirsen, Jose Callejon'u alabilirsen, getirtebilirsen bence faydalı olur. Getirtemezsen de Visca'ya koşarım abi. Yani Visca'ya uğraşırım. Visca'yı getirmek isterdim. Yani ikisinden birisini getirmek isterim. Şu anda acil olarak gördüğüm o. Şimdi İspanyol oyuncuya hep soğuk bakmışızdır Türkiye Süper Ligi'nde.
Tabii tabii. Kötü deneyimler var çünkü abi.
Kötü deneyimler var. Bizimkinin adını almak istemiyorum bizim deneyimin. Ama bence bu adamın sertlik konusunda sorun yaşayacağını zannetmiyorum. La Liga'dan İtalya'ya geçişi var. İtalya'da da çok başarılı. Bence orada bunu başarabilmiş bir insanın Türkiye Ligi'nde de rahat rahat toparlayabileceğini, alışabileceğini düşünüyorum. Keşke Kalyan olsa, olmazsa da Visca benim için baş tacı. Zorluyoruz bakalım. Uğraşıyoruz.
Ne söyledim ben? Benim ama şöyle bir tespitim var abi ya. Fenerbahçe tabii şu an ne transfer yapsa herkes mutlu olur. Çünkü yani transferi seviyoruz. Ancak benim temelde en büyük gördüğüm eksiklik abi iyi bir playmaker'a ihtiyacımız var. Çünkü eğer önünde sen Valencia, Samatta, hatta görece Thiam gibi iyi koşucularla oynayacaksan abi, ki bu Ferdi de dahil buna. Dün de Ferdi nefis defans arkası koşular yaptı. Bu koşuları ödüllendirecek bir 10 numara, yani araya iyi oynayan, işte bizim o zamanında Oğuz Çetin'de gördüğümüz ayak dışılar atacak veya işte Mesut Özil'de gördüğümüz araya bırakmaları yapabilecek çok net bir playmaker olsa sanki Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'nin o orta saha ve ofans arasındaki koordinasyon net sağlanır. Çünkü koşucu oyuncularımız var bizim abi. Dün gördük yani araya net koşular atabilen oyuncular var ve bunlar tempo kazandıkça zaman içerisinde çok daha net koşular yapabilecekler. Ama Visca transferi de çok sıcak konuşuluyor.
Ama
Oyuncunun da zaten Başakşehir'de kalmak istemediği, motivasyon olarak kalmak istemediği de biliniyor. Yani Fenerbahçe bu transferi yaparsa gerçekten yılın en büyük transferini yapmış olur bence. Çok önemli, çok değerli bir oyuncu. Ligin bence en önemli kanat forveti. Ya harika bir iş yapmış oluruz bana göre.
Sadece bir kanat forvet olarak bakmamak lazım Visca'ya. Yani oyun içinde her zaman söylüyorum abi.
Lider abi.
Yani nerede ihtiyacın varsa oyun içinde o anda Visca orada bitiyor yani. Anlıyor musun? Bir bakıyorsun bekte, bir bakıyorsun stoperde yardıma gelmiş. Geride defansa yardıma gelmiş. Bir bakıyorsun sağda, bir bakıyorsun solda ya da şut çekerken görüyorsun Visca'yı. Yani Visca böyle bir anda oyunu değiştirebilecek karakter oyunculardan bir tanesi. Yani geç bile kalındı ona sahip olunmaya aslında. Çok yani durumumuz iyi olsaydı bir önceki sene sezonda mesela 2018 sezonunda Visca'ya sahip olsaydın belki bu rezillikleri yaşamazdın.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar bu yayın için. Ağzınıza sağlık. Her zamanki mükemmeldiniz. Bizi takip eden herkese teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu dörtlü sizin için burada.
Ya videoyu da beğenelim yani arkadaşlar.
Kanala abone
Abone olalım. Evet bizimkiler, bizim tayfa lütfen rica ediyorum. Twitter tayfa. Bak.
Eyvallah. Öpüyorum arkadaşlar.
Son bir şey söyleyebilir miyim? Son bir şey söyleyebilir miyim?
Allah'a emanet. Tabii ki Serkan. Sahne senin tabii ki abi.
Yayına katılan kaç kişi geldi bugün bilmiyorum ama bizim tayfadan bayağı bir gelen olmuştur. Sağ olsunlar, beni desteklerler, yalnız bırakmazlar.
Evet, evet.
Destek olanlara, selam söyleyenlere teşekkür ediyorum. Mesajlarına cevap veremediklerimiz varsa sürçülisan ettiysek affola diyorum. Kusura bakmasınlar. Artık bir dahaki yayınlarda böyle YouTube stresimizi attıkça, daha rahatladıkça daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha rahat okuyacağız bütün mesajları da.
Eyvallah.
Ben de Öyküme ilk yayınında teşekkür ediyorum.
Bize verdiği destek için. Gayet güzel bir programdı. Sana da ayrıca sevgili moderatörüm Alper.
Eyvallah, eyvallah.
Beko kardeşim.
Kardeşlerim benim.
Eyvallah.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum.
Öyküm.
Bizi takip edenler de sağ olsunlar, var olsunlar.
Eyvallah, altına sağlık.
Değerli yorumlarıyla katkıda bulundular. Özelden, Twitter'dan, WhatsApp'tan mesajlar yağdı. Sağ olsunlar, bizi yalnız bırakmadılar. Artık önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle diyelim o halde.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın.